Burası yeni dünya. Kendi ellerimizle yarattığımız cehennem mi demeliyiz yoksa? Hepimiz hoşgeldik. Ama çok hoş bulmadık değil mi? Anormal yağışlar, fırtınalar, kuraklıklar, seller, virüsler, kitlesel canlı ölümleri. Bunca yıldır bilim insanlarının uyarılarına rağmen hiçbir tedbir alınmazken, sera gazlarını havaya salıp, ormanları yokedip, bütün şehirleri beton ve cam binalarla kaplarken, doğanın bir parçası olan her şeyi yağmalayıp, doğal olmayan ne kadar şey varsa doğaya salarken, havayı, karayı, denizi fütursuzca kirletip, canlıların yaşam alanlarını yokederken ne olmasını bekliyordunuz ki? Bilim insanları bu yüzyılın ilk çeyreğine gelindiğinde 200 yıl öncesine göre atmosferdeki karbondioksit oranının %40, metan gazı oranının da %150 arttığını söylüyor. Milyarlarca yılda oluşmuş bir dünyayı bir yüzyılda yokettik neredeyse. Aslında yokettiğimiz dünya değil, o yerinde duruyor. Biz geleceğimizi yokettik. Önüne set çektiğimiz sular kendi yolunu buluyor sonuçta. Güneş kendi rutininde sabah doğuyor, akşam batıyor. Dünya dönüyor, mevsimler değişiyor. Daha milyarlarca yılda bu devam edecek. Ama biz olmayacağız. Çünkü biz yolumuzu çoktan kaybettik ve dönüşü olmayan bir yola girdik. Kendimizi doğanın bir parçası olarak görmek yerine doğayı yok etmeye başladığımız andan beri. Kendi yarattığın cehenneme hoş geldin insanoğlu. Hadi yaşa bakalım bundan sonra insan gibi. Yaşayabilirsen.